Ertuğrul Bey diziye ne zaman dahil olacak? Bu soru son zamanlarda en çok sorulan sorulardan biri oldu. Kanıtlarla sizlere ne zaman geleceğiyle ilgili bilgilendireceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Ertuğrul Bey bu sezon sonunda gelecek. Büyük ihtimalle Ertuğrul Bey karakterini Engin Altan Düzyatan değil başka oyuncu oynayacak. Geldikten bir süre sonra yine hastalanır ve iyileşemeden vefat edecek. Ertuğrul Bey geldiğinde oba huzur bulmuş, Kayı Obası'ndaki herkes Osman Bey'i destekliyor olacak. Tarihte Ertuğrul Bey Söğüt'te vefat etmiş. Ertuğrul Bey vefat ettiğinde herkes Osman Bey'i destekledi. Dizide ise Osman Bey düşmanlarını büyük yenilgilere uğratacak. Moğollarla Bizans tekfurlarını o kadar büyük yenilgilere uğratacak ki Türk obaları dışarıdan gelen düşmanlardan korkmayacak hale gelecek. Osman Bey Hristiyan ahalisinin de saygı duyduğu bey olacak. Çünkü Osman Bey mazluma umut olacak. Moğollar da Haçlı tekfurları da Osman Bey'in gazabından nasibini alacaklar. Moğollar Söğüt'te tutunamayacaklarını anlayacaklar ve oralardan gitmeye mecbur kalacaklar. Hatta o kadar mağlubiyet alacaklar ki tüm Anadolu'dan gitmeye mecbur kalacaklar. Ertuğrul Bey şu bölümlerde gelsin, Ertuğrul Bey çabuk gelsin diyen arkadaşlarımız çoktur. Ertuğrul Bey benim de dizilerdeki en sevdiğim karakterdir. Ama iki büyük güç birleşirse, onların karşısına Geyhatu gelirse bile Osman Bey ve Ertuğrul Bey karşısında güçsüz kalır. Eğer Ertuğrul Bey gelirse onlara düşman olarak İlhanlı Devleti'nin hükümdarı gelmeli. Bu ikisine hiç kimse karşı koyamaz. Dolayısıyla dizi aksiyonunu kaybeder. Bu iki güç birleşirse onları değil Bizans'ın tekfurları, Bizans imparatoru gelirse durduramaz. Zaten Osman Bey'i durduramıyorlar. Durduramayacaklar da. Ertuğrul Bey gelip vefat ettikten sonra Kayı Obası'nda herkes Osman Bey'i destekleyecek. Çünkü tarihte olaylar öyle gelişmiş. İlerideki dönemlerde Türk obalarının tek umudu Osman Bey olacak. Ertuğrul Bey vefat ettikten sonra Osman Bey bey postuna oturacaktır. Böylelikle üç kıtaya asırlardır hükmeden büyük imparatorluğun tohumları atılacaktır. Videolarımdan her zaman haberdar olmak için abone olmayı